Merhabalar, Kamu Personel.com'a hoş geldiniz. Kamu Üniversitesi ilanları yayınlandı. 4B ilanlar kapsamında 7 personel alınıyor arkadaşlar. Bay bayan adaylar başvuru yapabilir. Başvuru şartlarını ve başvuru şeklini hemen birlikte bakalım. Özel başvuru ve genel başvuru şartlarında 657 sayılı Devlet Memuru Kanunu şartlarına haiz olmak arkadaşlar. Bunlar onlar zaten Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, kamu haklarından kısıtlı olmamak, anayasal düzene karşı suç işlememiş olmak, askerlikle ilişiği olmamak, görevini devamlı yapmasına engel durumunun olmaması, KPSS 2002'den gerekli puanın alınmış olması, herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik yaşlılık aylığı alınmıyor olması, ayrıca nöbet usulü çalışabilecek olması gerekiyor bu ilan içinde. İlana son başvuru tarihi itibariyle adayların 35 yaşını doldurmamış, 36'dan gün almamış olması gerekiyor. Ancak bazı pozisyonlarda yaş sınırı belirtilmemiş. Hemen pozisyonlara geçiyorum. Çözümleyici sistem programcısı alımı yapılıyor. Bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, elektrik ve elektronik mühendisliği, bilgisayar ve öğretim teknolojileri, elektronik mühendisliği, bilişim sistemleri mühendisliği, elektronik ve haberleşme mühendisliği, endüstri mühendisliği, işletme mühendisliği, yönetim bilişim sistemleri, istatistik veya matematik bölümü lisans programlarından mezun. VBS Script, C, C, C Sharp, C++, Java, JavaScript, Python, HTML, CSS, SQL, Perl, PHP programlama dillerinden en az ikisini bilmek ve bunu belgelendirmek gerekiyormuş arkadaşlar. VMware Eksi sunucu sanallaştırma konusunda kurulum, yapılandırma ve yönetimi konusunda bilgi sahibi olması gerekiyor. Linux işletim sistemleri kurulum, yönetim, bakım konusunda yine bilgi sahibi olunması isteniyor. MS Windows Server işletim sistemlerinin kurulum, yapılandırma, güncelleme, yönetim konusunda ve ortaya çıkacak problemlerin tespiti, çözümünde bilgi sahibi. Microsoft Active Directory altyapı kurulum, yapılandırma, güncelleme, yönetimi konusunda ve ortaya çıkacak problemlerin yine tespiti, çözümü konusunda bilgi sahibi olmak ve bunları belgelendirmek. Temel ağ, network ve siber güvenlik bilgisine sahip olmak gereken şartlar, aranan şartlar arasında. Ayrıca yabancı dil bilgisi seviye tespit sınavından İngilizce'de en az D puan almış olmak ya da YDS dışındaki İngilizce dil sınavlarından D düzeyinde eşdeğer ÖSYM tarafından belirlenen puanları almış olmak.
2022 KPSS P3 puanına sahip olmak. Bu pozisyon için arkadaşlar herhangi bir yaş sınırı belirtilmemiş. Diğer pozisyona geçiyorum. Büro personeli alımı. Yükseköğretim kurumlarının fotoğrafçılık, kameramanlık, fotoğraf veya fotoğrafçılık ön lisans programlarının birinden mezun olmak. Bunun için erkek personel alınıyor. KPSS P93 üzerinden en az 70 puan ve üzeri isteniyor. Ayrıca yine Yükseköğretim kurumlarının radyo TV yayımcılığı, radyo TV yayımcılığı, radyo ve televizyon yayımcılığı, radyo ve televizyon programcılığı, radyo televizyon programcılığı, televizyon yapım ve yönetimi, radyo televizyon yayımcılığı, radyo ve TV yayımcılığı, film yapım teknikeri, televizyon ve radyo programcılığı ön lisans programlarından mezun yine erkek personel KPSS P93 70 puan ve üzeri almış olması isteniyor. Ayrıca yine yükseköğretim kurumlarının maliye, muhasebe ve maliye veya maliye muhasebe lisans programlarının birinden mezun olan ISO 27001 Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemi, Dokümantasyon Eğitim Sertifikası, Risk Getiri ve Portföy Yönetimi Eğitimi Sertifikası, Dış Ticaret Finansman Eğitim Sertifikası olan kadın erkek aday başvurabilecek bir pozisyon var. Buna da KPSS P3 en az 60 puan ve üzeri alınmış olması gerekiyor arkadaşlar. Destek personeline geçiyorum. Isıtma, bahçe bakım, bahçıvan, basit bakım için bir personel alımı var. Yüksek öğretim kurumlarının elektrik, elektronik, elektrik, elektronik teknikerliği ön lisans programlarından birinden mezun. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı kuruluşlar veya üniversitelerin sürekli eğitim merkezlerinden alınmış bahçe bakımı peyzaj sertifikası, doğalgaz yakıtlı kalorifer ateş çeliği sertifikası olan erkek personel alınıyor. Yine KPSS P93 puan türünden en az 60 puan gerekiyor. Isıtma, basit bakım personeli alımı var. Yükseköğretim kurumlarının makine resim konstrüksiyon, makine resim konstrüksiyon, bilgisayar destekli makine resim konstrüksiyon, bilgisayar destekli teknik çizim, makine resim ve konstrüksiyon ön lisans programlarından mezun erkek personel P93 puan türünden 60 puan ve üzeri alınması isteniyor arkadaşlar. Basit bakım onarım için yükseköğretim kurumlarının lisans programlarından mezun olup MEB onaylı en az 150 saatlik bilgisayar destekli tasarım CAD sertifikası sahibi olan erkek personel aranıyor. 2022 KPSS P3 puanının olması gerekiyor. Bu pozisyon için yaş sınırı belirtilmemiş. Personel alımını Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi yapıyor. Adaylar üniversitenin personel daire başkanlığında başvuru formu ve istenen belgelerle şahsen müracaat yapacaklar. Son başvuru günü 14 Ağustos 2023. Geciken ya da eksik belgesi olan adayların başvuruları kabul edilmiyor. Başvuru belgelerini arkadaşlar burada görebilirsiniz. Diploma, özgeçmiş, nüfus cüzdanı, KPSS puanı, iş başvuru formu, askerlik belgesi, istenen özel şartlarda belirtilen sertifika, hizmet dökümü, SGK hizmet dökümü vesaire. Adli sicil kaydı güncel olacak ve son 6 ayda çekilmiş 2 tane fotoğraf, vesikalık fotoğraf isteniyor arkadaşlar. Başvuruları incelendikten sonra atanmaya hak kazanan asıl ve yedek adaylarda görevlerine başlama tarihleri yine üniversitenin web sitesinden ilan edilecek. Burada resmi ilanı görebilirsiniz arkadaşlar. Ulaşabilirsiniz. Evet, bu haberimiz bu kadar. Linkini açıklamalara bırakıyorum. Güncel ilanlarımızı yayınlamaya devam ediyoruz. Takipte kalın, hoşça kalın.